Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördüğünüz bir denklem sorusu. A artı B artı C toplamının yüz olması, bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C ifadesinin sıfır virgül sıfır bir olması durumunda size sorduğum cebirsel ifadenin sonucunun ne olacağını sormuşum. Peki arkadaşlar, soruyu nasıl yapacağız? Öncelikle e, şu sıfır virgül sıfır birin ne olduğuna bir karar verelim. Bu ne demektir? bir bölü yüz demektir. Şimdi biz bunu biliyoruz. Üstteki şu vatandaşı, birinci denklemi çarpmaya göre tersini alacak olursam arkadaşlar, ne olacaktır orası? bir bölü A artı B artı C olacaktır. Ve bu bir bölü A artı B artı C de ne olacaktır? bir bölü yüze eşit olacaktır. Şimdi bu kardeşimizin de demek ki çarpmaya göre tersi bir bölü yüze eşitse bu ne anlama gelir arkadaşlar? Bakın bir bölü A artı B artı C'nin bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C'ye eşit olduğu anlamına gelir. Ben eşitliğin sağındakilerden herhangi birini eşitliğin sol tarafına geçirecek olursam hangisini geçirelim? En yakın olan A. O zaman ne yapalım? A'yı geçirelim arkadaşlar. Niye eşit olacak bu eşitlik? bir bölü B artı bir bölü C'ye eşit olacaktır. İki tarafta da kendi içinde payda eşitleyelim. Burayı A ile, burayı A artı B artı C ile. Diğer tarafta da bunu C ile, bunu da B ile eşitleyelim. Bu payda eşitlemenin sonucunda eşitliğin sol tarafında A, eksi A, eksi B, eksi C bölü A çarpı A artı B artı C. Eşitliğin sağ tarafında ise C artı B, onu da düzgün yazayım. B artı C bölü ne kalacaktır? B çarpı C kalacaktır arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu? A'lar gitti. Geriye eksi B eksi C kaldı arkadaşlar. Onları da eksi B, pardon eksi parantezine alacak olursam B artı C bölü ne kaldı arkadaşlar? A çarpı A artı B artı C. Eşitliğin sağ tarafında ise B artı C bölü B çarpı C kaldı. Bakın eşitliğin her iki tarafındaki B artı C'leri sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki sadeleştirdiğiniz bu ifadenin kök olduğunu bir görebilin. Ama ben öyle bir kumar oynamayacağım. Her şeyi detaylı göresiniz. Nasıl yapılır diye e, kafanız karışmasın diye ne yapıyorum? Çapraz çarpımlar yapıyorum. Nedir? İçler dışlar çarpımı. Bu orantı kısmında birbirlerine ne yapacaktır? Eşit olacaktır. Ben hemen bu çarpımı şuradan başlayarak yapıyorum. A çarpı e, A artı B artı C'yi B artı C ile çarpacağım. O zaman ne oldu? A artı B artı C çarpı B artı C oldu buradaki kardeşimiz. Ee, daha sonra eksi B artı C'yi de B C ile çarpacağım arkadaşlar. Bu durumda da eksi B artı C çarpı B çarpı C de eşitliğin sağ tarafında oldu. İçler dışlar çarpımından sonra. Peki sağ taraftakileri de sol tarafa geçirecek olursam A çarpı A artı B artı C kardeşimizin B artı C ile çarpımını artı B artı C kardeşimizin B ile C'nin çarpımıyla toplamının sıfır olduğunu görebiliriz. Her iki terimde de B artı C'ler ortak olduğuna göre arkadaşlar B artı C parantezini alırsam bu kardeşimizi elimde ne kalacaktır? A çarpı, orayı bir düzgün yazalım. Şöyle çok bitişik oldu. Hemen ne diyorum arkadaşlar? A çarpı A artı B artı C artı B çarpı C ne oldu arkadaşlar? Sıfır oldu. Şimdi hemen şu içerideki A kardeşimizi de bir dağıtalım. A kare artı A B artı A C artı B C eşittir sıfır oldu. Benim sürekli olarak sözünü ettiğim ne oldu? Dört terimle oluştu arkadaşlar. Dört terimli ifadede ne yapıyorduk? İkişerli ortak parantez bunun çözümlerinden biriydi. Bu sefer ne yapacağım? İkişerli ortak parantezi alacağım. Şu ikisini kendi arasında, şu ikisini de kendi arasında ortak parantez alacağım. Dikkat edin. B artı C çarpı. İçerideki ifadede birincisi A parantezinde A artı B, ikincisi ise C parantezinde A artı B oldu arkadaşlar. Ve ben o içerideki kardeşlerimi ikinci kez bu sefer de A artı B parantezini alacak olursam ne oldu arkadaşlar? Birincisinde A, ikincisinde de C kalmış olacak. Ve biz nedir? Buradaki bu üçlü çarpımın sonucunun sıfır olduğunu görebileceğiz. Arkadaşlar bu çarpımın sonucunun sıfır olabilmesi için ya B artı C'nin sıfır olması lazım. Bakın ya diyorum, buna dikkat edin. Ya A artı B'nin sıfır olması lazım ya da A artı C'nin sıfır olması lazım. Ama bunlardan üçü de birlikte sıfır olamaz arkadaşlar. Nedenini herhangi birini seçip işlem yaptığınızda zaten rahatlıkla görebilirsiniz. Yani hem B artı C sıfır olacak, hem A artı B sıfır olacak, hem A artı C sıfır olacak. Böyle bir şeyin sıfır olabilmesi için üçünün de sıfır olması lazım değil mi? Açıkça gözüküyor arkadaşlar. Bu durumda A artı B artı C toplamının yüz olma şansı olur mu? Olmaz. Yani o zaman sadece bunlardan biri sıfır olacak. Herhangi birini seçiyorum. En başta B artı C vardı. Biz o B artı C'nin sıfır olduğunu düşünelim. B artı C kardeşimiz sıfırsa Biz A artı B artı C'nin yüz olduğunu söylemiştik. Bu durumda burası sıfırsa A kardeşim kaç olur arkadaşlar? yüz. Yani böyle bir koşulun olabilmesi için A'nın yüz olması lazım diyebilirim. Ha, diğerlerinden herhangi birini seçmiş olsaydık, ikincisini seçmiş olsak C yüz çıkacaktı. Üçüncüsünü seçmiş olsak B yüz çıkacaktı. Hangisini yaparsak yapalım cevabımız aynı çıkacak, ona dikkat edelim. Tamam, A'nın değerini biliyorum. Peki B ile C hakkında bildiğim tek şey nedir? B'nin eksi C olduğudur arkadaşlar. O zaman bu bulduğumuz değerleri size sorduğum ifadede yerine koyarsak ne olacak bakalım arkadaşlar. Sevgili A üzeri eksi yüz bir artı B üzeri eksi yüz bir artı C üzeri eksi yüz birde A kardeşimiz yüzmüş. O zaman yüz üzeri eksi yüz bir. B kardeşimiz eksi C'ymiş. Eksi C üzeri eksi yüz bir. C kardeşimiz C zaten eksi yüz bir. Şimdi şuraya dikkat edelim. Ee, eksi C'nin üzeri tek kuvvet olduğu için burası eksi C üzeri eksi yüz bir demek. Ve yanındaki arkadaşıyla toplandığı zaman buranın sonucu da ne demektir arkadaşlar? Sıfır demektir. Öyleyse elimizde sadece ne kaldı arkadaşlar? yüz üzeri eksi yüz bir ile sıfırın toplamı. Bunları da toplayacak olursam yüz üzeri eksi yüz bir bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle ve keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar. Çalışmakla kalıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.